Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi bu aralar çok fazla alla satla hisse senediyle, endeksle vesaireyle çok fazla yoğun olduğumuz için işin temellerine çok inmediğimizi fark ediyorum. Şimdi bu yayını hazırlayan arkadaşlarım benden talepleri daha çok izlenen, popüler olan konular hakkında konuşmam. Fakat bu işin temeli hakkındaki görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Yani hani bunu es geçmek istemiyorum. Çünkü o psikolojiye gelmeden buradaki hareketlerin hiçbirini yapabilecek mesnetliğe ulaşmanın mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani aslında bu iş bir psikoloji işidir arkadaşlar. Yani hani şimdi mesela bugün borsanın geldiği yerde bakıyorsunuz. Çok ilginç bazı şeylerle karşılaşıyorum. Mesela 2 gün önce beni arayan bir arkadaşım kol kesmekten bahsediyordu. İşte diyordu ki yani işte satalım her şeyi, ne var ne yok, düşecek falan filan. Çok da zarardaydı. Kredili pozisyondaydı. Opsiyondaydı falan filan yani. Bugün akşam olduğunda, yani aradan 24 saat geçmiyor arkadaşlar. Akşam olduğunda beni arayıp işte ya yarın tekrar pozisyona mı girsek, para mı götürsek borsaya vesaire, bu tip düşüncelere kapılmış vaziyette. Yani bu sizi kısa vadede belki başarılı yapabilir fakat uzun vadede başarısız olmanız garanti gibi bir şey arkadaşlar. Bunun en güzel örneğini de şimdi geçtiğimiz süreçte görüyoruz. O yüzden biraz da işin psikolojisiyle ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi benim yavaş konuşmamdan şikayetçi olan bazı arkadaşlarımız var. Üzgünüm arkadaşlar. Yani inanın bunu hayatım boyunca değiştirmeye çok çabaladım. Fakat ben ne yazık ki yapı itibariyle böyle konuşan bir adamım. Yani hani ve hiçbir şeyi ben size bir kağıttan okumuyorum. Yani bilgisayarın başına geçiyorum. O anki fikirlerimi paylaşıyorum sizlerle. Şimdi ama ona da teknolojinin bir çözümü var. Şurada ayarlar sekmesine geldiğiniz zaman çalma hızı diye bir şey var. Ben 1.25'te denedim bunu arkadaşlar. Normalde çalıştırırsanız yavaş okuyor. Benim şu an sizle konuştuğum hızda okuyor. Bunu 1.25'e getirirseniz anlam bozulması olmadan, hatta ben yani dinledim 1.25'te daha iyi geldi bana. <laughs> Öyle söyleyeyim size. 1.25'e getirebilirsiniz. Vaziyet için özür diliyorum. Gerçekten bazı şeyler yapı meselesi. Ben yaklaşık işte 40'a dayandım artık yani. Bu sorunu 20 senedir çözmeye çalışıyorum. Babam bile sıkılıyor benden. Bazen diyor ki ya konuşmayacaksan gideyim 2 dakika ekmek <laughs> alayım geleyim ya da sen düşüncelerini topla 2 dakika ekmek alayım geleyim diyor. Yani üzgünüm. Hani elimden geleni yapıyorum. Lütfen buradaki ayarlar menüsünden siz de 1.25'e hızlandırarak konuyu çözebileceğinizi düşünüyorum.
Şimdi bunu nasıl slideshow haline getiriyoruz? Evet, borsada bazı şeyler hakkında bir şey var, bir psikolojik hikayeler var. Bunları parça parça paylaşmak istiyorum. Bir tecrübe paylaşımı. Şimdi Stockdale paradoksu dediğimiz bir hikaye var arkadaşlar. Bu vatandaş Birleşik Devletler'de bir amiralmiş. James Stockdale diye bir adam. Vietnam Savaşı esnasında 1965 yılından 1973 yılına kadar 8 yıl Vietnam mapushanelerinde yatıyor bu arkadaşımız ve 20 defadan fazla işkenceye uğruyor. Zaten bu Vietnam askerlerinin işkence olayları çok meşhurdur. Çok ağır işkenceler yapmışlar Amerikan askerlerine. Amerikalılar çok mu masum? Onu tartışmıyoruz burada. Bu vatandaş işkenceye uğramış 20 defa. Ve işkence basit bir şey değil arkadaşlar. Sizi paramparça edecek bir şey. Yani bir kere işkenceye uğrasanız bir daha psikolojinizi toplayamayabilirsiniz. Neyse, beraber mapus yattığı adamların tamamı aklını yitirirken bu paşa akıl sağlığını korumayı başarıyor arkadaşlar. Yani geliyor şeyden, her tarafı yara bere içinde, böbreğini deşmişler, karaciğerini kesmişler, elektrik vermişler, dişlerini sökmüşler falan filan yani. Ama herif akıl sağlığını korumayı başarmış. Ve döndüğü zaman Birleşik Devletler'e bu psikologlar durumu inceleyip bir yayın yapıyorlar arkadaşlar. Paşa'ya soruyorlar, diyorlar ki bir gün geri soruyorlar, diyorlar ki ya akıl sağlığını korumayı nasıl başardın? Vatandaş da diyor ki yani bir gün geri döneceğimden ve bu mapustan kurtulacağımdan adım gibi emindim. Ancak bununla kalmayıp bu yaşadıklarımın bir gün hayatımın anlamını ifade edecek olaylar olduğunu biliyordum demiş. Peki adama sormuşlar yani diğerleri nasıl aklını kaybetti? Ne gözlemledin? Onlar diyor optimistti diyor. Yani iyimserdi diyor. Yılbaşında kurtuluruz dediler. Hayal kırıklığı. Paskalya'da kurtuluruz dediler. Hayal kırıklığı. Şükran günü çıkarız dediler. Hayal kırıklığı. Sonunda bu hayal kırıklıkları o kadar birikti ki hepsi aklını yitirdiler. Bu bir paradoks arkadaşlar. Yani hani bir taraftan optimist olmanız gerekiyor ama aynı zamanda hayatınızın gerçeklikleriyle yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani hani umudu, mesela borsanın içindesiniz, umudunuzu yitirmemeniz gerekiyor. Bu işleri bir gün başaracağınıza odaklanmanız gerekiyor. Ama diğer taraftan mevcut gerçekliğiniz para kaybediyor, zarar ediyor. İşte aldığı yerden düşüyor, sattığı yerden çıkıyor. Öyle şeylerle karşılaşıyor. Ve bunları yüzleşip yani hani kendi başarınızla, kendi sınırlarınızla yüzleşip denge denetleme çerçevesi içerisinde tutmanız gerekiyor hareketlerinizi. Şimdi bu paradoksu kabullenebilirseniz sadece borsada değil hem işinizde hem hayatınızda daha başarılı olursunuz arkadaşlar. Yani Bu işleri başarmaya odaklanırken, umudunuzu yitirmezken fazla iyimser olup işte ben bir hafta sonra kazanacağım, bir ay sonra kazanacağım, işte paramı 2'ye katlayacağım, 5'e katlayacağım gibi hedefler koymadan kazanabildiğinizi kazanıp kaybettiğinizi kabullenip yolunuza bakmanız ve uzun vadede içeride olmanız lazım. Yani bu işten vazgeçtiğiniz dakikada diğerleri kazanır. Öyle söyleyeyim. Ama bunu sürdürebilmek için de elinizdeki imkanları o gerçekliğe göre kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hani sizin 100 bin liranız varsa 100 bin lirasını bir noktada yatırırsanız ne yazık ki bunu başarmak mümkün değil. Evet, biraz Diderot etkisinden bahsedelim. Şimdi bu kardeşimiz de bir Fransız filozof. 1766 yılında yaşadıkları sayesinde bugün Diderot etkisi dediğimiz bir psikolojik durumu keşfetmemize sebep oluyor. Bu Diderot dediğimiz vatandaş sefalet içinde yaşayan ve meslek olarak ansiklopedi yazan gariban bir kardeşimiz. Yani bu eskiden ansiklopediler el yazması oluyordu. 1766 yılında Rusya Sultanı Muhteşem Katerina, evet bu bizim Baltacı Mehmet Paşa'nın işte Rusya'yı işgal edebilecekken aşık olup Katerina kardeşimize işgal etmediği arkadaşımız. Ondan sonra sefalet yüzünden kızını düğün yapamadığını öğreniyor bu adamın ve şeyini de beğeniyor, yani çalışmalarını da çok beğeniyor. Bunun üzerine bütün kütüphanesini 75 altın, o zaman bir Rus altını bir ons, yani bugünün parasıyla 150 bin dolar diye düşünebilirsiniz. Altın karşılığı satın alıyor arkadaşlar. Tabii sefaletten çıkıp parayı bulunca ilk iş koşup kendisine muhteşem lüks bir cübbe alıyor bu vatandaş. Cübbesinin kalitesi evindeki eşyaları karşılamayınca lüks eşyalar almaya başlıyor. Evinin kalitesi yürümeyi köylü işi gibi gösterdiği için kendine bir at arabası alıyor. Tabii at arabası olur da eğlence olmaz mı? Kumarhanelere sarıyor. Derken adam bütün parayı birkaç ay içinde bitirip dımdızlak kalıyor. Tabii bu arada kızın düğünü de yalan oluyor. Yapamıyor gene. Elindeki parayı harcamaya başlayıp birden yaşam kalitesini yükseltince bu girdap halini alıyor. Kısa zaman içinde neyi var neyi yok kaybediyor arkadaşlar. Şimdi borsada da buna benzer bir girdap var. Kazandıkça içeriye daha çok para yatırma şeyi var, etkisi var. Yani atıyorum girdiniz 50 lira kar ettiniz, içeri biraz daha para koyayım. 200 lira kar ettiniz, biraz daha para koyayım. İşte 500 lira kar ettiniz, biraz daha para koyayım gibi bir etki var. Ve sizi bu şekilde aslında borsa yükselirken içeriye dolduruyorlar arkadaşlar. Yani hani bir koşu başladığı zaman işte %10 gidiyor, %15 gidiyor, daha %10 gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor, daha gidiyor ve aslında kimse tepesinden girmiyor. Aslında herkes trendin başlarından, ortalarından girmeye başlıyor. Ama sizi içeri o kadar sokuyorlar ki içerideki paranız, ana paranız sürekli büyüyor ve almanız gereken yerde o işte Diderot etkisi yüzünden o parayı almıyorsunuz. Ve birden çaktıkları zaman Bir bakıyorsunuz ettiğiniz zarar ilk en başta koyduğunuz paradan çok daha fazla. Yani atıyorum cebinizde 200 bin paranız var, 50 bin ile borsaya girdiniz ve o yükseliş esnasında içeri bir 50, bir 50, bir 50, bir 50 daha koydunuz. Ama işte mesela tepeden verdiklerinde bir bakıyorsunuz zararınız 50 binden daha fazla. Aslında bu büyük yatırımcı küçük yatırımcıyı böyle <laughs> şey yapıyor. Ne diyelim? Yoluyor diyelim. Neyse, Mercedes etkisi. Şimdi Amerika'da siyahi kardeşlerimiz üzerinde 2016 yılında bir tüketim araştırması yapıyorlar arkadaşlar. Bu kardeşlerimiz o yıl, yani 2016 yılında Air Jordan ayakkabıya 2 milyar dolar, alkollü içeceklere 4 milyar dolar, fast food ve yemeklere 600 milyon dolar harcadıkları tespit ediliyor. Tabi burada uyuşturucu katmıyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı 10 milyar dolar da uyuşturucuya para harcıyorlar. Eğlence sektörüne para harcıyorlar. Neyse, aynı zamanda siyahi kardeşlerimizin aynı bölgede yaşayan beyaz kardeşlerimize oranla 2 kat daha fazla Mercedes araba satın aldıkları, ancak beyaz kardeşlerimizin toplam varlığının siyahi kardeşlerimizin sahip olduklarından 2 kat daha fazla olduğu tespit ediliyor. Yani beyazlar 2 kat daha zengin ama siyahiler 2 kat fazla Mercedes satın alıyorlar. Bu hikaye size bir benzerlik hatırlatıyorsa düşünün. Peki neden? Yani siyahi kardeşlerimiz kendi şehirlerinde okul, hastane, işletme, yardım kuruluşu yokken Mercedes neden bu kadar binmezsek ölürüz şeklinde bir psikoloji yaratıyor? Neden beyaz kardeşlerimiz Mercedes'i binmek yerine yaşadıkları şehirlere okul, hastane, işletme, yardım kuruluşları yaptırıyorlar? Bu benzerliği de düşünün arkadaşlar, Türkiye ile başka ülkeler arasında. Çünkü bu bir statü sembolü arkadaşlar ve baskı gören, zor şartlarda yaşamış, maddi zorluk çekmiş insanlar hakkında net bir gerçek var. Ekonomik özgürlüklerini yaşayamadıkları için ellerine imkan geçtiği zaman etraflarını o özgürlüklerin sembolleriyle çeviriyorlar. Yani bazı insanlar için yani bu kadar göz önünde olmalarına rağmen 50 binlik montlar, milyonluk saatler, Mercedes arabalar o yüzden çok önemli. Yani herif zamanında onu yaşadığı için çok önemli. Yani siz düşünüyorsunuz lan anasını satayım memlekette okul yok, okul yaptırılmıyor. Milyonluk arabalarla, uçaklarla geziliyor. İşte onun sebebi bu arkadaşlar. Mercedes etkisi. Şimdi bu neden önemli borsada? Arkadaşlar ne amaçla girdiğiniz, ne maksatla girdiğiniz lütfen iyi düşünün, iyi tahlil edin. Eğer Mercedes'e binmek için, eğer pahalı saatler takmak için, eğer işte 3 eviniz varken 15 ev yapmak için, eğer işte ne bileyim lüks mekanlarda parayı saçmak için borsaya giriyorsanız, amacınız buysa lütfen borsadan uzak durun arkadaşlar. O parayı sizden alırlar.
Ya da işte atıyorum cebinizde belli bir birikim var, belli bir para var. Bunu büyütüp işte bir şeyler yapmak için, yani hani bir maksatla, bir hedefle giriyorsanız lütfen iki kere düşünün. O parayı sizden alırlar arkadaşlar. Öyle böyle almazlar yani. O psikolojide olursanız, o baskı psikolojisinde olursanız, para kazanacağım ben psikolojisinde olursanız alırlar arkadaşlar o parayı elinizden. Lütfen bu olaya bir meslek gibi bakın. Bir iş gibi bakın. Yani yan bir iş yapıyorsunuz. Atıyorum normalde bir süpermarkette kasiyer olarak çalışıyorsunuz. Ve buraya gelip işte mesnet sınırlar içinde yatırım yapıp işte diyelim gelirinizi destekliyorsunuz. Ya da işte atıyorum bir eviniz var bilmem ne mahallesinde. Daha iyi bir mahalleye taşınabilmek için ya da işte bir tık daha iyi bir arabaya binebilmek için ya da işte aylık gelirinizi atıyorum 3000'den 3500'e çıkartabilmek için bu işe girin. Bütün paranızı vurup, bütün gelirinizi vurup, hatta üzerine kredi çekip vurup borsaya girmeyin arkadaşlar. Lütfen bu söylediğimi lütfen iyi düşünün. Çünkü o kafa, ya bu siz başarısız olacaksınız diye değil, bazıları başarılı olacak. Yani hani evini arabasını satıp zamanında işte 8 dolarken 10 dolarken Bitcoin'e koyup da işte bugün milyoner olan vatandaşların haberlerini bütün televizyonlarda şakır şakır görürken o işten batanların hiçbirinin konuşulmamasının sebebi bu arkadaşlar. Sizi buraya itiyorlar. Yani bu Mercedes etkisine itiyorlar. Size o statü sembollerini satıyorlar aslında. Ama sizin ihtiyacınız olan o değil. Sizin ihtiyacınız olan gerçek ekonomik özgürlük. Çocuğunuzu istediğiniz okula gönderebilmek, sağlık ihtiyaçlarını doğru düzgün giderebilmek, iyi insani şartlarda bir evde yaşayabilmek, yaktığınız doğalgazın kaç para olduğunu düşünmeden evinizdeki kombinin ayarını açabilmek, arabamın tekeri patlarsa yerine yenisini taktırabilir miyim diye düşünmeden bir arabaya binmek olsun. Maksadınız işte gece kulüplerinde şampanya patlatmak olmasın. Ya da Porsche binmek olmasın. Kafanızda o düşünce olursa kaybetmeye mahkumsunuz arkadaşlar. Ne kadar zeki olursanız olun. Bu işi ne kadar iyi bilirseniz bilin. Tamam mı? Yani hani ve ne kadar tecrübeli olursanız olun. Psikolojinizi o noktaya getirmezseniz, yani çok gördüm bunun sonunu. Bu böyle oluyor. Bu işe bir şey diye bakın. Yani aldım, sattım, verdim, aldım. 10 lira mı 15 lira yaptım.
Ya da elimdeki 100 lot malı 150 lot yaptım. Kafanız burada olsun arkadaşlar. Şeyde olmasın. Yani bu işin sonunda edineceğiniz şeylerde olmasın. Yani bu üçünü yan yana koyun. Borsaya yeni başlamış birisi 100 bin lira parası var, getiriyor. Ve optimist, aşırı optimist. Yani bundan iyi para kazanabileceğini düşünüyor ve kısa zaman içerisinde kazanabileceğini düşünüyor. İşte neydi bu? Tek tek konuşalım arkadaşlar. Stockdale paradoksu yaşıyor. Ardından işte 3-5 kazanınca Diderot etkisine giriyor. Ve işte daha çok kazanabileceğini, daha fazla kazanabileceğini düşünmeye başlıyor ve cebindeki geri kalan bütün parayı da getiriyor. Ve bunu getirme sebebi, ben yarın öbür gün atıyorum Renault'dan inip Mercedes'e bineceğim. İşte Çağlayan Mahallesi'ndeki evimden çıkıp Miami'de oturacağım gibi şeyler oluyor. Tamam mı? Ve siz bunları yaşarken bu vatandaşlar geliyor, öyle bir yerde kafanıza öyle bir vuruyorlar ki malı. O malla ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz ve içeride kalıyorsunuz. Sonra beziyorsunuz. Atıyorum 3 ay, 5 ay, 1 sene, 2 sene beziyorsunuz. Bezdikten sonra da o parayı içeride bırakıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu üçünü arka arkaya koyarsanız ortalama borsaya yeni başlamış bir yatırımcının geçtiği duygu durum bu. Bu zinciri bir yerde kırabiliyorsanız hangisi olduğu önemli değil arkadaşlar. Burada da kırsanız, yani Stockdale'de de kırsanız, Diderot'da da kırsanız, Mercedes'te de kırsanız, bu üçünden birinde bu döngüyü kırabiliyorsanız borsada uzun süreli yatırımcı olmaya başlıyorsunuz. Ve şunu görüyorsunuz, yani hani bu işte gerçekten sabır, elindeki imkanları doğru yönetmek ve işte mesnet sınırlar içinde hareket ederseniz bir atıyorum çalıştığınız geliriniz kadar da buradan bir gelir elde etmeye başladığınızı görüyorsunuz. Ama tabii bunu kırabilirseniz, bu zinciri kırabilirseniz. Neyse, bu akşam bunları konuşmak istedim. Yani dediğim gibi bu aralar çok fazla şey, yani konunun aslında temellerinden çok fazla uzaklaştık. İşte endeks bugün düştü, yarın kalktı, işte buradan düşerse şu olur, buradan kalkarsa bu olur derken, yani asıl bizim küçük yatırımcı olarak ihtiyacımız olan şeyleri atlamaya başladık. O yüzden Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani kimseyi eleştirmek ya da kimseyi bu şekilde yapıyor diye yargılamak benim işim değil. Fakat ben etrafımda gördüğüm aşağı yukarı şeyleri sizlere anlatmak istedim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için bu akşam özellikle herkese iyi çalışmalar diliyorum.